Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar E T S iki M P'deyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Çinli oldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir kodlu Çinli bir Iveco'muz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt kısmı yeni kasa Iveco, üst kısmı eski kasa. Önümüzde mükemmel bir e, demir var. Alt kısmımızda tampon ışıklarımız var ve üzerimizde ledlerimiz var arkadaşlar. Mükemmel bir Çinli tırımız oldu. Arkamızda tabii ki her zamanki gibi Çinlilerin Çinlisi bir dorsemiz var. Trenimiz var, lokomotifimiz var. Bugün lokomotif götüreceğiz arkadaşlar Kirkenes'e. Ee, o zaman şimdiden başlayalım. Ee, bu arada arkadaşlar kafa takip kamerasıyla oynayacağım. Yani e, V R gözlük diyebiliriz ona. Webcam'i V R gözlüğe çevirme olayıyla oynayacağız bugün bu videoda. Şöyle bir kafamızı çıkaralım. Tamam. E, içte de arkadaşlar, iç kısmında da gördüğünüz gibi e, bu görüntüyü birazcık bozabilir ama pardon. Bu birazcık e, sizin gözünüzü bozabilir. Yani görüntüyü birazcık bozabilir ama iç kısımda da arkadaşlar iki tane hoparlör ve ekranımız var. Aracın içi de yeni kasa Iveco'yu çevirdim. E, bu tür, bu tür şeyler yaptık. Gayet güzel de oldu. Şimdi arkadaşlar hızlıca çıkalım. Evet, şuradan bir sola sinyalimizi verelim. Birazcık fren yapalım. Arkadaşlar e, bu arada kanalımıza verdiğiniz ilgi için ve emeklerimize karşılık verdiğiniz için hepinize teşekkürler. E, bu arada arkadaşlar videomuzu e, Kirkenes'e geçmeden önce bir beğeni ve bir abone atarsanız çok mutlu olurum. Yani bizim için beğeni ve aboneleriniz çok önemli. Şöyle boynumu kaşımak istiyorum mesela. Boynumu kaşırken birazcık kötü algılayabiliyor. Şuradan şöyle yapalım. Evet. Bugün arkadaşlar, bu arada arkadaşlar lokomotif dorsede ton, tonaj yok. Yani e, tonaj olmadığı için herhangi bir sıkıntı olmayacak inşallah. Yani sadece low bed olarak düşünebiliriz onu. Görünüş olarak sadece tren. Şöyle başlayalım. Şu an girişe doğru geldik. Ee, ne güzel Çinli tırımız ile birlikte. Şu üçe atalım. Bu tırı yaparken e, Discord'umuzda sesli sohbetteydik arkadaşlar. Bu arada sizlerle e, sizler de benimle birlikte Discord'da oyun veya sohbet etmek isterseniz e, Discord'umuza gelebilirsiniz açıklama kısmından. Discord'da bu arabayı yaparken bana dediler ki o ne ya öyle, bunu cidden kullanacak mısın falan dediler. Bakalım bu videoda e, bu videoyu inşallah çıkarabiliriz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir denedim ben önceden. Ama ben direkt tonajlı bir şekilde altmış bir ton bir şekilde denemiştim. E, şimdi bakalım bu yol ne olmuş bu yola. Bu yolda bir şey yok. Arkadaş yol veriyor. O da geçtikten sonra da geçsek güzel olur aslında. Bizi bekletmezse. Evet. Gayet güzel.
Oo, adama freni bıraktık birazcık. Direkt keklemiş. Ama sen birazcık ilerle be kanka artık. Hadi bas artık gaza. Bas gaza artık hadi. Ama döngüye girdi kanka. Artık bassan da gaza, hadi gitsek ya. Abi herkese yol vermek zorunda değilsin, geç. Ama bak bir bak ona da mı yol vereceğim? Bak, ge aa, gelmeyen araba varmış, ona da ver yol. Traktöre de yol ver. Hadi. Bak ben kornaya basınca bastı. Bu arada arkadaşlar korna, havalı kornaya bastığım zaman içten de ses geliyor, fark ettiniz mi bak? Abi içten de ses geliyor ya. Mükemmel ya. Neyse. Verelim sinyalimizi. Artık bir girelim madene. Hop. Dorsemiz nasıl? Dorsemiz iyi gibi. Vurdu ama. Olacak öyle şeyler ya. Bu, buralarda vuruyorum da inşallah. Ya şeyden güzel geçmiştim mesela bak. Ben bir iki kez denediğim için sürekli. Ee, neydi onun adı? Aa bak oraya taktık herhalde. Takmadık. Arkadaşa da vur, durduk bir kez. Ya arkadaşlar dediğim gibi ben her ar-, hiç kullanmadığım için bu dorseleri böyle olabiliyorum. Ama bir üç dört kez falan denedim video çekmeyi. Bu arada uyarı veriyor. Bu ha, manın şey olduğu için manın şeyini kullanıyorum. Bana uyarı veriyor. Dikkat edin araba var diyor. Çok yaklaşmayın diyor. Bakalım ne olmuş? Evet, bir şey olmamış. Arkadaşına yol veriyor. Sorun yok. Hop bir kekledik birazcık arkadan. Ee, arkadaşlar bu arada sizler de bu tür böyle kodlu araçları kodlama yapmadan yapmak isterseniz, e, videonun yorumuna yazarsanız, e, çok fazla istek gelirse videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani bu tür böyle mesela örnek veriyorum Scania'nın parçasını ya da örnek veriyorum Scania'nın parçasını Iveco'ya takmak isteyen arkadaşlar falan olabilir, örnek veriyorum. Bunları Truck M P'de oynamak isteyen olanlar olabilir. E, yapabiliriz yani bunları. Çünkü dıştan da görüyorlar bunları. Beni de görebiliyorlar şu an bunlar. Oyunun içinde olan dosyalarla yapılıyor bunlar. Böyle. Arkadaşlar bu arada webcam videomuza gerçekten bayağı yüksek bir ilgi geldi. Ee, bir tane de güzel bir webcamle alakalı şöyle webcamle detaylı bir video çekeriz. Ee, işte arkadaşlar webcamle işte madenden iniyoruz, madenden çıkıyoruz. Bir tane video çekebilirim öyle, hop. Yanlaya yanlaya gidiyoruz ha. Birazcık fren yapalım. Evet, birazcık fren yapmamız lazım. Buradan sağa döneceğiz arkadaşlar. Burada hep dorsede ben hasar veriyorum ya. Şuradan döndürelim. Birazcık şöyle alacağım. Bugün madende Allah'tan kimse yok diyeceğim de kesin vardır ha. Bak o dorse düştü mü aşağı? Düşmedi. Ben de tedirgin ol, tedin, tegi, tedirginlik olduğu için arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Basacağım buralarda böyle. Hop.
Fren yapınca da kayıyor. Üf. Ne kaydık be. Şöyle bir şey denesek. Olmazmış. Tamam. Evet. Basıyoruz arkadaşlar şu an. Gayet güzel bir şekilde gidiyoruz. Burada da bir tane varmış Çinlimiz. Kesin Çinlisin aga. Ben herkese Çinli diyeceğim artık lokomotif. Bu ama bu gerçekten arkadaşlar ban sebebi olabilir bunlar içer, e, görünüyorsa adminlerde. Çünkü iç kısımdaki görüş açıyı bozabiliyor. Gerçekten de bozuyor yani. Ben dalgasına koymuştum ama gerçekten görüş açısını bozuyor. Bayağı bir görüş açısı bozuyor. Şöyle baktığınız zaman bayağı fazlalık var. Ya iki tane şuraya koysak yeterliymiş aslında da şu ikisi fazla olmuş. Evet, tünelimize geldik. Allah'tan çok da fazla kişi yok ama ilerisi dolu olabilir Kirkenes'te. Çünkü hep böyle sürprizlerle karşılaşabiliyoruz. Şöyle birazcık genişten. Aa, aracın kontağını kapattık yanlışlıkla. Aynasız Iveco görmediyseniz yorumlara bir aynasız Iveco yazarsanız buraya kadar izleyenler sayımızı bilelim arkadaşlar. Aynasız Iveco'yuz biz. Şöyle bir basalım, burada bir döndürelim bakalım tırımızı. Şuradan şöyle alacağım. Güzel geçtik. Evet, güzel geçtik. Orada sürttük yine. Aa bak. Burada sürekli böyle bu şekilde dors hasarı geliyor. Nedense herhalde madene girmesinler de yapmışlar o hasar şeyi. Ben her videoya girdiğim zaman arkadaşlar orada do-, e, köprünün üzerine takılıyor. Evet. Atalım dörde. Çekiyor nasıl olsa. Çeker misin? E, devir düşüyor. At, üçte devam. Birazcık fren artık. Bir dakika, orada ne oldu? Şey mi oldu orada? Yok, bir şey yokmuş. Kornaya basıyorlar sadece. Oy! Yolu kapattık lan yanlışlıkla. Bir dakika, tamam, sorun yok abi. Böyle şeyler olabilir. Aksaklıklar olabilir. Teknik aksaklıklar. Teşekkürümüzü ederim. Devam edelim arkadaşlar. Ya böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi bak. Belki de bura, burayı anıra anıra gülebilirsiniz. Hani ben orada kaydım ya. Ben, e, altmış bir tonajda video çekmeye çalışırken ben sürekli orada kaldım bu arada. Tır hiçbir zaman kalkmadı orada. Şaka yapmıyorum. Ciddiyim. Her videoya başladığımda videonun tam orasında video bitiyordu abi. Videoyu siliyordum direkt. Gerçekten çok acı bir şey değil mi? Neyse.
Hachigoto, vaçakata vata. Evet, Çinli Çince konuşuyoruz. Vallahi Çinliler de arkadaşlar. Şimdi Çinli olduk deme diyor, diyoruz da biz. Gerçekten Çinliler de bayağı şey üretiyorlar abi ya. Adamlar çıkmamış telefonun kılıfını bile üretebiliyorlar yani. Bu, bu derece şey bu adam. Aha. Kayıyor abi, kayıyor. Bak. Biz burada kalırız. Evet. Başardık mı? Başardık abi. Evet arkadaşlar. Kaydık ve başardık. Sadece azimle başardık bunu. Evet. Sadece azimle Enes Batur gibi dorse ile girebildik. Neyse tamam. Abartmayalım. Ee, evet arkadaşlar, başardık çıkmayı. Ve şu anda gidiyoruz. Sağ salim bir şekilde. İneceğiz inşallah madene. Gazı çok vermeden gidelim bence. Şöyle. Zaten araç gidiyor. Sorun yok onunla. Gerçekten bayağı uğraştırdı bu arada. Yani çıkar, çıkmak için bayağı uğraştık yani. Hop yavaş. Bunu yapmak zorunda mıydın gerçekten ya? Vurduruyorsun kendine. Evet, buraya kadar geldik. Yavaş yavaş. Buraya vurduk gerçekten. Şöyle yapacağız. Oo, geçmez. Ya E T S'de artık arkadaşlar ufacık şeyde istop ediyor artık araç yani. Nedenini çözemedim. Artık ufacık şeyde istop ediyor. Ya bunda da birazcık benim eşekliğim var. Hiç geniş almamışım fark ettiyseniz.
Tamam. Bu, bu, e, lokomotiflerin bir tane daha sıkıntısı var. Çok geniş alırsanız da sıkıntı abi bu lokomotif. Ciddiyim bak. Bu arada lokomotif böyle çıkıyor abi yokuşlardan. Ben sordum insanlara. O ikide iki attım çıktı lan. üçe at. Korkmayacaksın oğlum, vuracaksın o zaman direkt bunu ya. Bak direkt nasıl çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde çıkıyormuş. Bu arada arkadaşlar video bu kadar, buraya kadar izleyenler yorumlara yazsın. Artık videolar webcam'li V R gözlükle mi gelsin yoksa normal mouse'la mı gelsin? Bunu yorumlara yazmayı unutmayalım. Bu gerçekten önemli bir konu. Şunu şöyle bir... Evet, bayağı güzel geçtik buradan. Şuradan da güzelce geçelim. Bu sefer önlem aldım. Bu sefer önlem aldım. Böyle bir şey olacağını düşünmüştüm. Of, ne güzel geçtik lan adamı. Oy, bayağı adamı bildiğin dokundurmadan böyle tam böyle kıl payı böyle. Sürttük adama böyle. Hissettirdik sadece adama. Temizledik adamın orasını. Arabanın neresine değdiyse artık. Aynasını temizledik adamın. Dörde attım. Çeker mi? Çeker abi. Çok da güzel çeker. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun lan? Değişik. Adam bizden yavaş gitti daha, adamın durdu önümüzde bildiğin. Evet, gayet güzel bir şekilde şu an çıkıyoruz Kirkenes'e doğru. İniyoruz yani madene doğru. Şu an çok az kaldı. Benim için de gayet güzel bir video oldu. Çinli olduk gerçekten. Hop, burada kayar. Ve bunu başarabiliyormuşuz gerçekten de bunu kalabalıkta yapamayız bu arada. Kalabalıkta cidden insanlar trollüyor ve şurada kaymasın diye böyle yapacağız mecbur. Tamam. Evet, burada kalabalıkmış. Burası kalabalıkmış. Zaten düşündüm böyle bir şey olacağını. Zaten söyledim böyle bir şey olacağını. Dedim ki kesin kalabalık olacak, tamam.
Evet, şurada şöyle bir duralım da. Hı, tamam. El frenimizi çekelim. Ve bakalım burada ne sorun varmış. Araçlara da bakalım bir yandan. Burada bir Scania'cı var. İsveçli. Yani burada bir sorun görünmüyor şu anlık. Bu man şey man demişim. Bu var. Bu buraya sıkıştırmış. Bu var burada. Bunlar tamam yani burada pek bir sorun gözükmüyor. Evet, şu an burada ilerleyecek. Evet, gayet güzel. İlerledi burada. Evet, kimse takılmadı bizimkine. Gayet güzel. Burada bayağı bir fren yapacağım böyle. Araç kendi ağırlığıyla gitsin abi. Gayet güzel bir şekilde buraya kadar geldik. Şimdi bakalım buralarda inşallah bir sorun yaşamayız. Aa, şu arkadaş birazcık fazla gelmiş buraya. Ağır yüklü biri olsa bence geçemez oradan. Burada güzel bir Iveco'muz var yine. Arkadaşlar daha güzel bir Iveco'yla video çekmeyi düşünüyorum bu arada, haberiniz olsun. Şöyle güzel yakışıklı bir Iveco'yla video düşünüyorum yani, düşünmüyor değilim. Ee, yakında gelecek yakışıklı bir Iveco'yla. Bu ne yapıyor hala? Bu Türk değil mi? Evet, Türk ama arabası cidden çok güzel. Ama bu arkadaş araba sürer gibi sürdü şu an burayı. Ama mouse da oynuyor, evet mouse da oynuyor. İlerle kankim. Hayır, hazır boşken ilerle be. Evet, şimdi indirdik el frenimizi. Şöyle birazcık soldan doğru gidelim. Frenleyelim. Şöyle birazcık ben şöyle yapacağım. Böyle gelip böyle alacağım. Ve iyi ki öyle yapmışım. Yoksa gerçekten takacakmışım dorseyi. Ama abi sen oradan gelirsen, ben geri gelmezsem. Gel abisi. Ay sen kötü oldun be canım. Şöyle biz de bir alalım burayı. Biz aldık burayı ya. Biz yapıyoruz bu işi. Şöyle geleyim bunun yanına kadar böyle. Tamam. Bunu sürte sürttük birazcık ama hakkını helal et. Basalım abi, bas. Burada basma. Dur şu virajı da alalım. Hayır dur. Allah için değil mi? Şöyle gireceğim bu viraja.
Hadi kanka. Girin Allah için, bak ben yol kapatmış oldum şu an burada. Ciddi misin ya? Ne oldu orada? Hayda. Hadi kanka. Oo, jant kapağı güzelmiş de bu etiket jant kapağı lan. Bunun D L C'si neyse alırız bunu ha. Çok güzelmiş. Şöyle salalım o zaman. Salalım, sal sal sal. Salalım. Şöyle de alalım bunu. İçeriye. İlerlesin sen de. İlerle. Heh, tamam. Burayı da geçtik. Güzel geçtik burayı da. Aynısı bize olmasın. Biz birazcık hızlı girelim buraya. Oy, burada durmasaydık. Geçer kanka. Niye ilerlemiyor ki o? Takılıyor herhalde. Oo, bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, doğru hasar dedi lan. Burada neyin hasar neymiş olabilir? Doğru. Evet, şu an ilerliyoruz. Birazcık sola doğru yapsak daha iyi olur. Şöyle. Aa, takmadık lan. İlk defa kullanmama rağmen takmadım burada. İnşallah burada takmam. Ha, burada takarım bence. Dur. Sağdan takacak. Vallahi taktı galiba. Yok, birazcık da sol yapalım şöyle. Vallahi yaparız biz bu işi ya. Devam. Burada biraz sola yanaşmak lazım. Yanaş, biraz sola yanaş burada. Vallahi takarız. Hah. Biraz daha sola. Genişten. Hop. Son anda durdum. Vallahi son anda durdum. Bakayım. Gel, birazcık daha varmış ama vuruyormuşum yine de. Bakayım kurtarmış mıyım ben? Kurtarmışım lan. Helal lan bana. O zaman haçı vaçı kaçı maça. Evet, mükemmel. Bunun ismi de helal olsun bana abone olmayanlar Çinli olacakmış. Şöyle. Şimdi şöyle yapacağız. Biz de biraz şöyle gelelim. Hop. Vallahi en azından geçirebildik dorsayı. Gaz vermemek lazım buralarda. Evet. İniyor muyuz? Yavaş. Aa, ne yaptın aga otobüsçü? Batıracağım bizi ama sen. Seni aa, buglayamadık da adamı he. Vallahi buglayamadık da adamı.
Şimdi ben en çok, benim en çok korktuğum yer her zaman buraydı abi. Bakalım burayı nasıl yapacağız. Uf, gelene bak. Çok güzel. Bakalım biz burayı nasıl yapacağız abi. Burayı nasıl geçebileceğiz? Biz niye durduk? Öndeki mi gitmiyor? Öndeki gitmiyor. Ben çok dışta kaldım bu arada. Yok lan, o kadar da kalmamışım da öndekine göre içte kalmışım birazcık. İlerlerse güzel olur ya. Hah. Öndeki mi dorsa çekiyor lan yoksa? Yok, öndeki de çekmiyormuş dorsa. Aynen bu adamın yaptığı gibi binanın içine girmemiz lazım bizim bunu sokmamız için. Ben binanın içine sokacağım. Aa dur. Çok mu genişten alıyorum acaba? Dur. Geçtik mi? Vallahi çok da güzel geçtik abi. Helal olsun bana baba pro. Bas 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 bas. O ne lan öyle, ne oldu sana? Oha! Adamın adam şaha kalktı. Adam yirmiye düştü. Adam her şey oldu. Şuradan kalktıralım da. Aynen yokuştan düşelim şöyle. Evet, adam nereye düştü? Bir dakika, izlemek istiyorum onun düşüşünü. Devam ediyor mu düşmeye? Vallahi devam etmiyor. Ben buradan devam edeyim ya. Eyvallah kanka. Kim? Buradan direkt şöyle hızlı bir girmem yok mu? Yok. Evet, şimdi geldik madenimize, indik sonunda. Şuradan da bir döndürebilirsek. Buradan direkt döner zaten. Şöyle döndüreyim. Evet. Sonunda madene ulaştık. Ee, tren rayı olmayan madene tren getirdik. Şuradan şöyle bir girelim artık şuraya. Şurada bitirelim. Hatta burada da vurduk yine. Evet, burada da girmiyor içeriye. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.